Gel abi. Bir akşam bizi uğradık.
Evet, uğradınız yani.
Başımız sağ olsun diyelim. Meclis üyemiz, meslektaş.
Zannedersem karayolları herhalde süreç içerisinde ödeyecek. Bunlar.
Sayın Battalgazi Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, il yönetiminden değerli abim, yine Battalgazi Meclis Üyem. Bugün odamıza yapmış olduğunuz ziyaretten dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyorum. Uzun bir zamandan sonra hem bir muhabbet giderme, hasret giderme anlamında da bize bir moral oldu bu. İlimizde sizlerin de bildiği gibi Elazığ merkezli bir depremden sonra arkasından Covid salgını ekonomik olarak gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. Ekonominin yanında Covid'den dolayı da özellikle sokağa çıkmadan dolayı, hastalıktan dolayı da 65 yaşı üstü ve gençlerimiz de gerçekten ev hapsi konumunda, insanlarımız iş yerlerinde daha dikkatli, herkes istediğini istediği şekilde yapamıyor, gezemiyor, giyinemiyor. İnşallah bundan sonraki süreçte işte iş yerlerimiz kapalı, işletmelerimiz gerekli ciroları yapamıyorlar açık olsalar dahi. Çalışanlarımız bu konuda evlerinde kaldılar. İşverenlerin durumları var. Bu konuda devletimiz de bu süreci aşma konusunda elinden geldiği çabayı sarf ediyor. Gördüğümüz kadarıyla sağlık konusunda ve ekonomik konuda da şu ana kadar başarılı bir süreç yönetiliyor. Özellikle de sağlık konusunda. İnsanlarımız da bu kurallara uyduğu gözleniyor. İnşallah bu uyuma devam eder. Herkes kendi sağlığı açısından, ekonomimiz ve geleceğimiz açısından bu kurallara uymak gerçekten önemli. Biz bu süreçte meslektaşlar olarak bu çarkın dönmesi konusunda gerekli tedbirleri alarak kısa çalışma ödeneği olsun, bankaların istediği evraklar olsun, resmi kurumların istediği evraklar olsun, bunları aksatmadan yerine getirdiğimizde inanıyorum. Bu konuda gerçekten meslektaşlarımız özveriyle çalışıyor. Ben bu konuda toplum adına, insanlık adına da meslektaşlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü bu çarkın dönmesi lazım. Bundan sonraki hayat geçmişteki gibi olmasa da yeni bir hayata adaptasyonumuz gerekiyor. Yeni bir hayatımıza yön vermemiz gerekiyor.
Ben bu bağlamda uzun bir zamandır gerçekten bir araya gelmediğimiz dostlarımızla, abilerimizle bugün bir araya geldiğimizden dolayı bahtiyarım. Ben tekrar odamızı ziyaret ettiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Tabi bu süreç içerisinde sivil toplum örgütleriyle de bugün olduğu gibi arkadaşlarımızla bir araya gelerek özellikle ülkemizin, ilimizin içerisinde bulunmuş olduğu durumu değerlendiriyoruz. Ve bu değerlendirmenin sonucunda da gerek birbirimizi aydınlatma olsun, fikir alışveriş olsun, gerek vatandaşlarımızı aydınlatma olsun da bilgileniyoruz, bilgilendiriyoruz. Biz biliyoruz ki mal canın yongasıdır. Evet, can çok önemlidir. Önce sağlık, sıhhat önemli ama yaşamın olabilmesi için de özellikle insanın yemeğe, gıdaya ihtiyacı var. Bunun için de insanın çalışması gerekiyor. Özellikle toplumun çalışma düzenini muhasebeciler odaları, çalışan insanları bilgilendirme, onlara yol çizme açısından çok önemli bir fonksiyonu üstleniyorlar. İşte devletimizin de bu süreçte kısmi zamanlı olsun, diğer esnafımıza, sanatkarımıza destek olsun belli noktalarda vatandaşa destekleri var. Bu hususta muhasebeciler arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı yönlendiriyorlar. Biz de elimizden geldiğince özellikle Malatya'mızda, Battalgazi'mizde esnafımıza, fakir fukaramıza yardımcı olmak, bilhassa gündelikçi olarak çalışan insanlar bu süreçte ciddi sorun sıkıntılar yaşamış oldular. Battalgazi Belediyesi'nde içinde olduğu Sosyal Vefa Destek Grubu'yla şu ana kadar arkadaşların vermiş olduğu rakamlar üzerinden gittiğimizde 5000'in üzerinde özellikle aileye aynı yardım, yani gıda paketi yapılmış oldu. Diğer tarafta hem devletimizin desteğiyle hem bizlerin yerel yönetimin, yöneticilerin desteğiyle şu an Battalgazi bölgesinde takriben 30 binin üzerinde aileye gerek aynı gerek nakdi yardımlar yapılmış oldu. Tabii amacımız bu yaşamış olduğumuz süreci en az hasarla atlatabilmek. Bu hususta tabii gerek merkezi hükümetler olsun, gerek yönetimler, yerel yönetimler olsun, sivil toplum örgütleri olsun, üzerine düşen görevi, sorumluluğu layıkıyla yerine getiriyorlar. Burada en önemli sorumluluk vatandaşa düşmüş oluyor. Vatandaşımız da belirtilen hassasiyetlere, kurallara uyar iseler, şükürler olsun Malatya'mızda ciddi sorun, sıkıntılar yaşamadık. İnşallah bu kurallara riayet ettiğimizde bu süreci Daha hafif, az hasarla atlatacağımıza inanıyoruz. Biraz önce başkanımla konuşurken medyada da gördüğümüz kadarıyla bazı bölgelerde yaşam normale, tedrici olarak da normale döndüğü yerlerde insanların dikkat etmeyişinden kaynaklı hastalığın arttığını görmüş oluyoruz. Malatya'mızda geçen pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları doğrultusunda, Bilim Kurulu'nun talimatları doğrultusunda şehir dışına giriş çıkışlar serbest bırakılmış oldu. Tabi bu serbest bırakılmalar bizi rehavete düşürmemeli. Gereken tedbirleri vatandaşlar olarak almamız gerekiyor. İnşallah 11'inden sonra, 11 Mayıs'tan sonra bir takım esnaflarımız daha iş yerlerini açmış olacaklar. Burada onlardan şu hassasiyeti bekliyoruz. Kurallara uymaları. Çünkü insanların buluşma noktaları olması hasebiyle hastalığın yayılım noktası konumuna da gelmiş olacaklar. Bu hassasiyeti göstereceklerine canı gönülden inanıyoruz. İnşallah umut ediyoruz ki kısa sürede yaşamış olduğumuz bu sıkıntıları ülke olarak, dünya olarak, millet olarak def ederiz diye düşünüyoruz. Tedbir ilk günden beri söylenen cümle bilir kişiler tarafından herkesin bunda sorumlu olduğu ve herkesin gereken tedbirleri alması gerektiği hususunda insanlara bilgi, yön veriliyor. İnşallah bizler de buna riayet ettiğimiz ölçüde bu yaşamış olduğumuz sıkıntıları kısa sürede atlatacağız. Bugün de Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odamız Başkanı'nı ziyaret ettik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah hep beraber bu yükü bertaraf edeceğiz diye umut ediyorum.